Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda sizlerleyiz. E, Gargoyle keseceğiz bugün. E, tam bir saatlik bir farm hedefliyoruz. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. E, mob sayısını vereyim ben size. dört yüz elli bir bin altmış beş şu anda mob sayımız. A P'mizi merak eden arkadaşlar varsa yani üç bin iki yüz seksen altı H P var şu anda. İntpriest çarımız. sekiz Kuravasit, sekiz Rahune, Golden Earring Dual üç, Platinum Ring Dual üç, Amulet Godness üç, Glass iki var. Rosetta'da Gargoyle'de farm yapan pek yok yani. Genelde boş bulabilirsiniz slotu. Fakat artık eskisi kadar kolay kesilmiyor maalesef. Bunun dışında merak ettiğiniz herhangi bir slot varsa eğer mutlaka aşağıya yazın yorumlar kısmına. Elimden geldiğince denemeye çalışacağım. E, Rosetta'da oynamayı düşünenler varsa eğer, e, Rosetta'da sıra beklemiyorsunuz arkadaşlar. Premium olmasa bile e, sıra beklemeden oyuna giriliyor. Evet arkadaşlar, ilk M S'mizi aldık. Evet, ilk M S'mizi aldık. Ha, iki M S olmuş arkadaşlar, fark etmemişiz.
Oo, çok güzel. Üçüncü besimizi aldık. Evet, çok güzel arkadaşlar. Bir tane de M D aldık. Evet arkadaşlar, şimdi hesaplamaya geçelim. İlk önce üzerimizdekileri satalım bir. Bakalım ne kadar para gelmiş slottan. Şimdi bizim bu slotta, e, pot giderimiz olmadı. Hiç H P ya da mana pot basmadık. Bir R P R'lerimizi yapalım. iki M iki yüz elli dört K nakit gelmiş bize. iki M iki yüz elli dört K nakit dedik. E, üç tane Vest gelmiş. Vestler, e, tanesi bir M. E, üç M daha ekliyorum toplam fiyatımıza. beş iki yüz elli dört. E, M D'ye de bir M diyebiliriz. Artı bir M de ona diyorum. altı M iki yüz elli dört K para bırakmış bize. E, otuz iki tane de potumuz var. Onu da katalım. iki yüz sekiz K da oradan gelmiş. altı M dört yüz altmış iki K bize para gelmiş. Bizim slottaki masrafımız iki tane, e, Magic Hammer bastık. E, tanesi üç yüz elli K civarında bizim serverda. yedi yüz K diyorum iki tanesini. Eksi yedi yüz K dediğim zaman beş M yedi yüz altmış iki K, e, para gelmiş bize bir saat içerisinde. Zaten şu, e, iki drop'u biz son on beş dakika içerisinde aldık. Yani on beş dakika içinde onu atmasaydı eğer, e, bir buçuk iki M'de kapatacaktık yüksek ihtimalle. Mob sayımızı da vereyim ben size. Arşivimi açayım. dört yüz elli bir bin üç yüz otuz altı. E, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İstemiş olduğunuz videolar varsa eğer çekmemi istediğiniz slotlar, e, yorumlar kısmında belirtirseniz eğer elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Hoşça kalın.